Saygıdeğer arkadaşlar, Deva Partisi Ünye İlçe Örgütü Başkanı Sayın İrfan Tosun ve beraberinde yönetim kurulu üyeleri derneğimizi ziyaret ettiler. Kendilerine sizlerin de adına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bizleri ziyaret etme amaçları güncel konularla ilgili birlikte değerlendirme yapmak. Biz tabii ki olaya siyasi olarak bakmak durumunda değiliz dernek olarak. Çünkü biz partiler üstü, kamu yararına kurulmuş, amacı kamu yararı olan bir derneğiz. Ama ortak paydamız Atatürk'ün temel felsefesine, yani Cumhuriyet'in temel ilkelerine, Atatürk ilke ve devrimlerine saygısı olan, bağlı olan, Atatürk ilkelerini yaşamak ve yaşatmak amacı olan herkesle bir arada oluruz ve bu ülkenin geleceğiyle ilgili mutlaka ortak paydamız oluşur. O nedenle bizleri ziyaret ettikleri için ve ülkemizin geleceği konusunda çok yararlı hizmetler yapma amacına yönelik çalışmalarına da biz tanık oluyoruz. Bundan sonra da çoğu zaman ortak paydamız olan konularda bir arada olup değerlendirmeler yapacağız. Amacımız sadece ülkenin iyiliği, güzelliği, geleceğimizin aydınlık olmasıdır. Bu bakımdan yeniden teşekkür ediyorum. Her zaman beraber olacağımızı onların yanında birlikte sizlerle beraber burada değerlendirmeye alıyoruz. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet, Sayın Başkan ve Atatürkçü Düşünce Derneği'nin saygıdeğer yöneticileri, üyeleri, hepsini burada saygıyla selamlıyorum. Bizim kongremiz oldu bundan kısa bir süre önce ama ben bir rahatsızlık geçirdiğim için iade-i ziyaret yapamadım. Hem onu için iade-i ziyaret yapmak anlamında hem de bence ben ayrıca Çevre ve İnsan Hakları Koruma Dernek Başkanıyım ama bizim derneğimizden de daha ziyade bana göre en önemli dernek bir numara, yani dernekler listesinde bana göre bir numara olan Atatürkçü Düşünce Derneği olduğu inancındayım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu adı sembolik A, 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 D, D gibi kısa bir sembolik harflerle oluşsa bile gönüllerde çok derin anlamı olan bir dernek. Ulu Önder Atatürk'ün düşüncelerini taşıyan, onun geleceğe, genç nesile götürülmesinde elçi olabilecek olan en güzel köprülerden bir tanesi bu derneğin olduğu inancındayım. Ve çok değerli büyüklerimiz burada görev yapıyorlar, yöneticiler ve çok değerli simaları burada görüyorum. Bundan müthiş keyif alıyorum. Belki çok geç kalınmış değil. Ancak insan bazen siyasette veya ticaret hayatında geç kalmışlıklar yaşayabiliyor ama bu vesile bir sebep olsun.
Ben de uygun görürlerse, kabul buyururlarsa bugün Atatürkçü Düşünce Derneği'ne şahsım olarak üye olmak da istiyorum, kabul buyururlarsa. Ve bu vesileyle bizi bugün burada ziyaretimizi kabul ettikleri için başta Sayın Başkan'a ve Yönetim Kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca biz tabii kendi aramızda Atatürkçü Düşünce Derneği siyasi bir kuruluş değil. Biz siyasi bir platformuz ama yine de kendi aramızda onların engin fikirlerinden, tecrübelerinden faydalanmak amacıyla tartışmadan sadece sohbet anlamında bir istişare de yapmak istiyoruz, sohbet yapmak istiyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde daha güzel bir Türkiye için beraberliğimiz daha güzel perçinleşerek devam eder duygusuyla kendilerine huzurlarınızda en derin sevgi ve saygılarımı iletiyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili Atatürk'ümüzü yüzyıllar da geçse bu toplum kesinlikle unutmayacaktır. Çünkü onun koymuş olduğu ilkeler 100 yıl geçmesine rağmen çok tazedir ve yüzyıllar sonra da o tazeliğini koruyacaktır. Teknoloji ve bilim ne kadar ilerlerse ilerlesin, Atatürk'ün koyduğu ilkeler o bilime kendiliğinden uyum sağlayan ilkelerdir. Çünkü Atatürk açıklamasında şöyle der: Dünyada en hakiki yol gösterici ilimdir ve fendir der. Bunu baştan öyle koymuş ki Büyük Atatürk, gerçekten hangi dönem olursa olsun o yol göstericilik, o akıl ve bilim insanların her zaman önünü açacak ve güzel geleceklere, güzel aydınlıklara bizi taşıyacaktır. Gene geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Karşımda çok genç basın mensuplarını, değerli gençlerimizi görüyorum. Onlar da toplum adına çok güzel görevler yapıyorlar. Haber alma özgürlüğü konusunda, insanlara haber iletme konusunda verdikleri çabadan dolayı onları da kutluyorum, teşekkür ediyorum. Derneğimize sizler de hoş geldiniz çocuklar. Sağ olun.
Ben bu arada kaydınız anlamında, kayıt dışı da bilgi vermek için bugünkü ziyaretimizde Başkan Yardımcımız Fatoş Örtücü Hanımefendi, Teşkilat Başkanımız İlhan Yiğit ve muhasebi ve genel konularından sorumlu arkadaşımız Tevrat kardeşimiz var. O da dört yöneticimizle geldik ama diğer yönetici arkadaşlarımızın da selamlarını getirdik. Onların da gelemeyen var, iş olanlar var, ticarette uğraşanlar var, şehir dışında olanlar var.
Evet, çok selamlarını ilettiler onlar da.
Sağ olsunlar.
Biz genelde her ziyaretlerimizi genel merkeze bildiriyoruz ve genel merkezimizde de Sayın Ali Babacan da bize şunu söylüyor. Gittiğiniz her yere muhakkak selamımızı iletin diyor. Bu vesileyle Sayın Genel Başkanımızın da biz size bir vesileyle selamlarını iletmiş olduk.
Sağ olsun. Aleykümselam.
Cenaze olduğu için isterseniz uygun görürseniz bir resim aldıktan sonra
Sizinle beraber mazereti nedeniyle gelemeyen arkadaşlara da gelmiş gibi kabul ederek teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi biz Ünye ADD'nin yönetim kurulu olarak buradayız. Mevlüt Bey arkadaşımız Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz genel merkezde. Ali Bey, Ali Yalçın Bey'i tanıyorsunuz.
Evet.
Daha önce bu ilçede siyasi parti başkanlığı yapmış, birçok sosyal konularda emek vermiş. Halen de kendini hiçbir zaman o tür konulardan geri çekemeyen, her zaman yanımızda olan, bizimle beraber emek veren bir arkadaşımız. Diğer arkadaşlarımız da Doktor Bey zaten her zaman bizimle beraber, kadın arkadaşlarımız elimizden geldiğince kamu yararı güden konularda basın açıklamaları ya da küçük çaplı da olsa beraber bir arada olarak elimizden geldiğince çabalar göstermeye uğraşıyoruz.
Ne güzel.
O yüzden biraz önce söylediğim gibi sizinle olan birlikteliğimiz bu ülkenin geleceğiyle ilgilidir. Bu ülkenin geleceğiyle ilgili kim doğru dürüst bir adım atıyorsa haklı olduğumuz yerde mutlaka onlarla beraber birlikte olmak bizim amacımız. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da sürekli birlikte olmayı amaçlıyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Birlikte olmak her zaman yararımızadır. Birlik beraberlikten güç doğar diye bir veciz söz vardır. Gerçekten doğrudur. Her zaman bu ülke çıkarları konusunda, toplum çıkarları konusunda birliğimiz, beraberliğimiz devam edecek.
İnşallah. Evet.
Teşekkür ediyorum tekrardan.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.